E, asgari ücretle ilgili arkadaşlar neler söylersiniz?
Şimdi
Tahminleriniz ne, ne olur bu anlamda?
temennimi söyleyeyim önce. Asgari ücret dört bin lira olmalı.
Temenni.
Temennimi söylüyorum.
Evet.
İnsanların geçinmesi için. Fakat şayet hiçbir e, vergiden, stopajdan, hiçbir indirim yapmadan ya da asgari ücretin vergisini kaldırmadan, ben bütün bütün ücretler için vergi kalksın demiyorum. Bu ülke vergiyle geçinen bir ülke.
Bu şartlar altında yürütmesi imkansız hiçbir esnafın.
Evet.
Doğru.
Şimdi asgari ücretli yani açlık sınırı, açlık sınırının
Altında.
çok altında. Açlık sınırı, bak yoksulluk demiyorum. Asgari ücretli bir insan açlık sınırının çok altında. Asgari ücret mutlaka artırılmalı. Fakat evet, fakat şöyle bir şey var.
Türkiye'de de kaç milyon asgari ücretli var.
Ben asgari ücretlinin oyunu alacağım diye işverende kolaylık sağlanılmaz ise, düşünülmez ise e, şundan korkuyorum. İnsanlar mecburen küçülmeye gider, personellerini işten çıkarırlar.
Evet.
Şimdi az önce dediniz ya hani vergiyi devlet alması lazım.
Evet.
Tamam hani bu vergiyi koyması lazım.
Ya bütün ücretlerden demiş Sayın Başkan.
Ya bir şey diyeceğim. Ya tamam da asgari ücretten değil de bu vergiyi zengin zenginlerden alsınlar.
Evet. Diğerlerinden, memurdan alsın mesela. Az. Evet.
Şimdi ben az önce geçen hafta şey söylemiştim. Şimdi iki bin lira alan ki da var bu ülkede. on bin lira aylık alan da var yani.
yirmi bin lira alan da var.
yirmi bin lira alan da var.
Evet.
Yani şimdi yani şimdi bu ayrımı yapmamız lazım.
Maaş olarak yani. Evet.
Ya da hani işte hani sürekli örnekler verilen büyük patronlar vardır ya, hani vergilerini sıfırladığımız, sildiğimiz, hani destek verdiğimiz.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
E onlardan vergi alın. Yani devletin en alt kademesinden niçin vergi alıyoruz yani?
Evet.
Sıkıntı burada.
Kesinlikle. Yani asgari ücretliden ve yani asgari ücretliden kesilen vergi asla ve kat'a kesilmemeli, asgari ücretliye direkt yansıtılmalı. Şayet böyle olursa zaten asgari ücretli üç buçuk milyar civarında bir parası eline geçer. Yani bu hayaller, insanların hayalleri ki olması gereken de bu.
Ben de fikrim.
Mesela sokak röportajı yaptık. Eleman çalıştıran hiç kimse konuşmak istemedi diyor çocuklar. Yani karşılarına ne çıkacak, nasıl bir şey olacak bilmiyor.
Çünkü çünkü şimdi orada şimdi orada dese ki eleman çalıştıran insanlar ya ben asgari ücret üç bin beş yüz lira olmasını istiyorum dese, bu sefer çalışan diyecek ki ya patron istiyordun ama işte veremiyorsun.
Niye? Evet. Ya da eğer böyle bir şey olursa istihdamda sıkıntı yaşanır. Yani ben istihdam edemem dese bu sefer de elemanı başka yerden iş bakacak belki. Onun için bu denge, yani e, komisyonda şu denge gözetilmeli. Asgari ücretli ne alsın değil.
Sürdürülebilir bir şekilde biz bu işi nasıl kotarırızı düşünmeleri lazım.
Vatandaşa verirken işverene de vermek lazım.
Evet.
Şimdi ben şey söyleyeceğim. Hani asgari ücret dört bin lira olmalıdır günümüzde. Asgari ücret kaç para olmalıymış biliyor musunuz? Bakın hemen ben şimdi hesabını yaptım. Birisi bir paylaşım yapmış. Geçmişe dönük de baktım, gerçekten de öyle.
Evet.
bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde geçtiğimiz yıl asgari ücret açıklandığı zaman bir dolar yedi kırk üç liraymış. bir dolar yedi lira kırk üç lira.
kırk üç kuruş.
Ha.
Evet.
iki bin sekiz yüz yirmi beş lirayla üç yüz seksen dolar alabiliyormuşuz. Bak üç yüz seksen dolar alabiliyormuşuz. Şu anda dolar on lira. iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya iki yüz seksen dolar alabiliyoruz.
O zaman üç
Bak şu anda.
Evet.
Şimdi yüz dolarımız uçmuş bir yılda. Ben diyorum ki devlet hiçbir zam yapmasa bile sadece hani bu dolar hesabı üzerinden, hani bu hani paranın değer kaybından üzerinden, hani asgari ücretin elinden geçen para üzerinden hesaplasa üç yüz seksenden iki yüz seksen dolar, yüz dolar kaybımız var.
Evet.
yüz dolar ne yapıyor abi? on bin, bir dolar on lira, bin lira.
Bin lira.
Yani iki bin sekiz yüz yirmi beş lira ne olması lazımmış?
üç bin sekiz yüz.
üç bin sekiz yüz yirmi
üç bin sekiz yüz
Evet.
beş lira olması lazımmış. Yani devlet hiç zam yapmıyorum dese bile asgari ücretle şu anda verilmesi gereken ücret üç bin sekiz yüz yirmi beş lira.
Bunun olması lazım.
Paramızın hani kaybetmiş olduğu değer. Hani cebimizden çıkan para bu.
Evet.
Şimdi ben geçen sene şu kadar dolar alabiliyormuşum, şu kadar altın alabiliyormuşum. Şimdi bana diyecek ki ya dolarından maaş alıyorsun. Ya dolarını almıyorum da benim unum, yağım, şekerim, her şeyim dolar.
Her şey dolarla. Evet. Yani
Şimdi ben dolarla aldım. Şimdi adam diyecek ki ya onlar da dolarından mı satıyorlar? Ya dolarından satmıyor ama dolara endeksi satıyor. Ne yapacağız?
şöyle dolarla satmıyor. Evet. elli liralık yağ, kırk liralık yağ şu anda yüz lira.
Heh, şimdi işte, işte
seksen, seksen bir liraya
şimdi o yüzden cebimizden yüz dolar gitmiş yani.
evet, burada marketin bir tanesi kampanya yapmış. Ee, millet kuyruk ve bir taneden fazla vermiyor herhalde.
Millet kuyruk. E tamam. Şimdi o zaman üç bin sekiz yüz yirmi beş lira olmalıymış. Bak hiçbir zam yapmasa devlet normalde vermesi gereken bu.
Evet.
Hani olması gereken. Geçen sene geçen seneki şartlara eşdeğer olarak tutsa üç bin sekiz yüz yirmi beş.
Kesinlikle.
Ama bu üç bin sekiz yüz yirmi beşi verirken devletin bu günümüzdeki bu ekonomik şartlarda işverene de diyecek ki kardeşim ya ben senden işte altı yüz yedi yüz lira işte vergi S S K alıyorum. Bunları almıyorum demesi lazım.
Evet.
Ha bunu nereden süspanse edecek? Asgari ücretten almıyorsan. O zaman birazcık da hani bugüne kadar fazladan hani şimdi diyecekler ki ya işte niye işçiye emek memura şeyi ya hepimiz kardeş değil miyiz?
Evet. Paylaşalım.
Hepimiz hepimiz bu ülkede Aynı ekmeği satın almıyor muyuz?
Evet.
Aynı yağı satın almıyor muyuz? Aynı çocuklarımızı aynı okula göndermiyor muyuz? Niye ben çocuğumu okula gönderdiğim zaman ben şu ücretle geçinmeye çalışıyorum da sen niye bu ücretle geçineceksin? Ya da şimdi diyecekler ki ya o adam okumuş, sınavını kazanmış gitmiş. E öbür adam da okumuş. Oku, okuyan asgari ücretler var bu ülkede.
Evet.
Mühendisler var. Adam firmaya girmiş, inşaat mühendisi olmuş, asgari ücretle çalışıyor.
Kesinlikle.
Yani o anlamda birazcık kamusal adalet dediğimiz hani insanlar arasındaki bu uçurumu bir kere ortadan kaldırmamız lazım.
Yani kesinlikle bunu şimdi yapamıyorsa bile sonra yapmalı.
Düz mantık.
Fakat asgari ücret belirlenirken benim önerim aslında herkesin ortak fikri bu. Asgari ücretten vergi kesintisi olmasın. Vergi alınmasın asgari ücretten. Zaten asgari ücretli e, o zaman hiç olmazsa biraz rahatlıyor. Yani en azından Erhan Veren'in dediği gibi üç yüz seksen dolar alamasa bile üç yüz elli dolar alır yani.